Merhaba. Üç aylar çoktan yola çıktı ve neredeyse gelmek üzere. Hepimiz Ramazan ayını pek iyi tanırız ama onun yol arkadaşlarını nedense pek de bilmeyiz. Recep ve Şaban'ı duymuş muydunuz? İsim olanlardan bahsetmiyorum yahu. Ramazan ayının gelişini bize haber veren ve içinde çok mübarek geceler gizleyen o müjdeli aylardan bahsediyorum. Biliyor musunuz? Peygamber Efendimiz yalnızca Ramazan ayında değil, Recep ve Şaban aylarında da ibadetleri ve salih amelleri artırmanın önemini anlatır ve aynı zamanda uygularmış. Recep ve Şaban aylarının kulları ruhen ve bedenen Ramazan'a hazırlaması nedeniyle ayrı bir önemi vardır. Recep ayı girdiğinde Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımızda mübarek eyle, bizi Ramazan'a ulaştır şeklinde dua eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç ayları sevinç içerisinde karşılamıştır. Ramazan'ın gelişini Recep ve Şaban ayında başlayan müthiş coşkuyla müminlere anlatmıştır. Çünkü bu aylarda ne hazineler gizlidir bir bilseniz. Mesela Recep ayının hazine sandığındakileri biliyor musunuz? Regaib ve Miraç geceleri. Regaib, bolluk, bereketle nimetlendirilmiş günlerden biri olduğu için oruçla ve daha nice ibadetle geçirmemizin tavsiye edildiği bir gecedir. Peki Miraç'ın ne olduğunu biliyor musunuz? Peygamber Efendimizin Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya gittiğini ifade eden İsra olayı vardır. Oradan da 7 kat semaya yükseldiğini ifade eden Miraç olayının Recep ayında gerçekleştiği söylenir. Peki bu Miraç gecesinde neler olmuş? Peygamber Efendimiz'e 5 vakit namazın, Amener Resulü olarak bilinen Bakara suresinin son ayetlerinin ve Allah'a şirk koşmayanların büyük günahlarının bağışlanabileceği müjdesinin verildiği gecedir. Bu da Recep ayı için bir bereket vesilesidir. Şimdi gelelim Şaban ayına. Recep ayı içinde Regaib ve Miraç gecelerini saklarken Şaban ayı Berat gecesiyle taçlanır. Berat kandili olarak bildiğimiz bu gecede dua ve ibadetlerin ne kadar faziletli olduğu hakkında bakın Peygamber Efendimiz ne buyurmuş. Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman o gecede ibadete kalkın ve o gecenin gündüzünde yani 15. günde oruç tutun. Çünkü o gece güneş batınca Allah Teala rahmet nazarıyla bakarak fecr oluncaya kadar benden mağfiret dileyen yok mu? Onu bağışlayayım. Benden rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Belaya düçar olan yok mu? Ona afiyet vereyim. Şöyle olan yok mu? Böyle olan yok mu? Buyurur. İşte böylesi önemli zaman dilimlerini nasıl değerlendirmek gerekir bir de ona bakalım. Allah'ın insanlara olan bitip tükenmez rahmetini fark etmemize ve hatırlamamıza vesile olacak güzel işler ve ibadetlerle taçlandırarak elbette.
Recep ve Şaban ayları Peygamber Efendimizin oruç tutmaya büyük önem verdiği aylardır. Fakat Hz. Peygamber yalnızca Ramazan ayının tamamını oruçlu geçirmiştir. Peygamber Efendimizin "Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle, bizi Ramazan ayına ulaştır" duasında görmemiz gereken şey şudur. Bizi Kur'an ve oruç ayı olan ve içinde nice güzel ibadetleri barındıran Ramazan'a hazırlamak. Recep ve Şaban ayları da bunun için şahane bir fırsat. Haydi bu fırsatı hep birlikte değerlendirelim. Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün sosyal medya hesaplarında her güne bir ayet-i kerime ve bir hadis-i şerif paylaşmaya devam edeceğiz sizler için. Takipte kalın ve birlikte bu yolculuğu tamamlayalım.